Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün kanalımızın en çok sevilen serilerinden bir tanesi olan Dünyanın En Güzel Köyleri serisinin kaçıncı bölümündeydik lan, unuttum. Ama başlığa yazarım arkadaşlar. Hani gerçekten bu bölümü 3 veya bilemediğiniz 4 bölümde oluşacak şekilde kısa mini bir seri şeklinde yayınlayacaktım. Ama o kadar çok sevdiniz ki bu uzayıp da gitti arkadaşlar. Bugün yine birbirinden güzel efsane ötesi köyler var. Bakalım en beğenilen köy hangisi olacak bugün? Eğer arkadaşlar konseptimizi bilmiyorsanız ufaktan bir hatırlatma yapayım. Bu serimizde böyle 10 tane birbirinden güzel köyü karşılaştıracağız. Yani tamamen rastgele bir şekilde böyle en güzelden en kötüye doğru gitmeyecek arkadaşlar. Sıra sıra bakacağız. En beğenilen köyü yorumlara yazıyorsunuz sizler arkadaşlar. Bakalım en beğenilen köy hangisi olacak? Bomba gibi başladık video arkadaşlar. Enerjimiz mükemmel. Like'lara abanıyoruz ve o abone olmadan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Kankalarım, bir tanelerim, ana sayfanıza düşüp izliyorsunuz beni, eyvallah. Ama yarın öbür gün ana sayfanıza düşmeyebilirim. Bu sebepten dolayı abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Desteğiniz tam olsun. Şimdi dostlarım hadi bakalım, lafı fazla uzatmadan oyuncu ara diyelim ve ilk etiketimizi yapıştırırken bir fail yaşayalım. Hah, şimdi oldu. Ara diyelim, bir köy binası 9. Köy binası 9 ara selamlar. Oyunun çoğunluğu neredeyse köy binası 7, 8, 9 oluyor arkadaşlar. Bakalım köy binası 9'lar. Vay anam vay, güzel bir köy, beğendim. Full bir köy binası 9, duvarlar vesaire, savunmalar. Bir de güzelce de bir dekorasyon yapmış, böyle bayraklar mayraklar derken içerisine çalı çırp. Ya mesela ben birazcık daha sadelikten yana olduğum için, bakın bu tamamen kendi özgü fikrim arkadaşlar. Birazcık daha sadelikten yana olduğum için mesela hepsini ya ağaç ya da çam ağacı yapsaymış daha güzel olabilirmiş ama bu şekilde de farklı bir hava katmış diyebilirim. Yani bunu şu an için tek ilk incelediğimiz köy olduğu için şu anki favori köyümüz bu arkadaşlar. Hadi bakalım diğer köyümüze geçiyoruz. Evet dostlarım, kopyaladık, hemen oyuncu ara diyelim ve ara diyelim. Kim çıkıyor? Kim çıkıyor? Kim çıkıyor? Hemen bir köy binası 14. Bir de sanki full bir köy binası 14. Tam az önce bahsettiğim gibi sadelikten yana olduğum için arkadaşlar, bakın burada ne yapmış adam? Sadece şu öndeki arkadaşlar ikinci duvar bariyeri var ya, oranın önünü full çam ağacıyla donatmış. Lan unicorn'a bastık yanlışlıkla, pardon unicorn kardeş. Şimdi arkadaşlar bakın, bahsettiğim buydu. Bu çok daha güzel gözüküyor. Daha sade ve daha böyle nasıl diyeyim estetik durduğu için şu anki favori köyüm bu arkadaşlar. Şimdi mesela köy binası 9 olup da çok daha güzel köyler çıkarsa favorim olabilir. Ama şu an için benim bu. Yani şu ana kadar buraya kadar izleseydim herhalde bunu yazardım arkadaşlar. Ama daha bekleyin. Daha bekleyin. Videonun ilerleyen zamanlarında bence daha güzel köyler çıkabilir bence. Şimdi abicim adam ne yapmış, nasıl yapmış çok merak ediyorum. Yani çok büyük bir emek istiyor. Yani bunu yapmak öyle her yiğidin harcı değildir, onu söyleyeyim arkadaşlar. Buram buram emek kokuyor diyerekten hadi bakalım diğer köyümüze geçelim. Hemen 3. köyümüze geçiş yapıyoruz arkadaşlarım. Oyuncu ara yapıştır diyelim ve hop, Lucky Four. Bir köy binası 14 daha. Bir buna bakalım, acaba bir önceki köy binası 14'ten farkı ne? Çünkü her köyün kendine ne?
Her köyün kendine özel arkadaşlar bir tasarımı var, bir şekli var, yani bir kendisinin albenisi var. Mesela bunun burada mesela görüyorsunuz şans ağaçlarının hepsini arkadaşlar ne yapmış? Dizmiş. Yani helal olsun, gerçekten bunu yapmak gerçekten çok zor. Hani engel küreklerini biriktirmek, o engel küreklerinden sonra ona göre bir tasarım yapmak, sonra yetmemiş gibi buraya da arkadaşlar Noel ağaçlarını tek tek dizmiş. Vallahi billahi helal olsun, yani bayağı büyük bir emek istiyor. Bu köy bu şekilde gerçekten inanılmaz bir paha biçilmez hale geliyor arkadaşlar. Adam da herhalde aktif bir şekilde hala oynuyor. Çünkü burada unicorn'dur, baykuştur, Yaki'dir mesela, Lasi, hepsini arkadaşlar. Yaki mi dedim? Yak kardeş, Yaki değil. Lasi'yi Yaki'yi karıştırdım isimleri. Yani bu yeni gelen petleri vesaire de fulllemiş. Vallahi helal olsun, adam hala oynuyor ve inanılmaz bir emek veriyor. Gönül vermiş demek ki bu işe. Şimdi kararsız kaldım. Bir önceki köy mü yoksa bu köy mü arkadaşlar? Siz olsaydınız hangisini seçerdiniz? Bence bu ya. Bu birazcık daha zor arkadaşlar. Çünkü şans ağaçları var. Özel ağaçlar, yani çalı çırpı değil yani. Onun dışında burada Noel ağaçlarının hiçbirini kaldırmamış. Hepsi duruyor. Bence bir de yetmemiş gibi şu an burayı da bir satır daha çiziyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Buraya da dikecek hepsini. Yeni Noel gününü bekliyor herhalde arkadaşımız. Yani bence bu köy ya. Bu birazcık daha emek isteyen bir şey. Ben oyumu bu yönden kullanıyorum. Şu an favori köyüm Lucky'de. Lucky kardeş görüşürüz. Köyün gayet güzel, inanılmaz bir emek vermişsin. Tekrar bir fail yaşadık. Heh. Yapıştıralım agalar. Çan çin çon, çan yo wait. Hop, ziyaret ettiğim abicim. Vay bak bu çok güzel, çok hoş. İnanılmaz böyle yeşillik var ya. Böyle ne bileyim inanılmaz uyumuş yani, o beyaz duvarlar olsun, köy binasının rengi olsun, savunmaların üstündeki o beyaz detaylar olsun. Bildiğiniz köy binası 11 için yapabilecek en iyi tasarımı, en iyi köyü yapmış. Vallahi yani benim kendi şahsi fikrim şu an oyun bu köyden arkadaşlar. Bakın emek konusuna girersek bir önceki köyün yaptığı daha zor. Kesinlikle daha zor ama bu birazcık daha böyle gözüme hoş geldiği için, içimi açtığı için arkadaşlar yeşillik, yeşili koruyalım arkadaşlar. Lütfen dikkatli olalım. Hani son zamanlarda biliyorsunuz kötü olaylar yaşadık hani ülkemiz adına. Lütfen ama lütfen pikniğe giderken dikkatli olalım. Sadece tek piknik için geçerli değil de hani genel olarak hani ne oldu, mangaldan çıktı ateş, yok ondan çıktı, izmaritten çıktı. Yani bu gibi şeylerden dikkatli olursak arkadaşlar çok daha güzel bir ülkemiz olabilir. Hani çok güzel ya, ben çok sevdim. Kankam yeni favorim Çan Çin Çon, bunu okuyabileceksem nasıl okunuyor acaba ya, çok merak ettim. Neyse kardeşim görüşürüz, çekik gözlü, seni geçiyorum. Favori köyüm oldun ha, hadi yine iyisin. Aha bir tane daha Çan Çin Çon. Bir de köyü binası 11 bakalım. Bunun diğerinden farkı, vay çok daha farklı bir tasarım var. Bir şey söyleyeyim mi? Gençler sanki <laughs> Her bir köy bir öncekinden daha güzel olmak zorunda mı? Tamamen tesadüf ve bu benim kendi fikrim arkadaşlar. Size göre belki en güzel köy birinci köydü yani. Bu tamamen size kalmış. Ama bu köy, Allah kulaklığı uçuruyordum. Ama bu köy çok güzel ya. Baksana, adam çok güzel bir tasarım yapmış ve şuradaki şans ağaçları olsun, sadece aynı renkteki Noel ağaçları olsun vesaire, çok güzel dizayn etmiş. Vallahi billahi tebrik ediyorum ve köyde ekstra dikkatinizi çeken bir şey olması gerekiyor dostlarım. Tabii ki de gençler, savunma yok köyde. Evet, yanlış duymadınız, savunma yok. Sadece bir top var, bir de hero'larımız var. Ama onlar da son seviye tabii. Aa, kral kalmış. Onu da zaten aktif bir şekilde oynuyor arkadaşlar. Onu da zaten alevli figür. Bu sezondan gelen yeni dekorasyonumuz arkadaşlar. Alevli figürden anlayabiliriz. Ve adam aktif bir şekilde oynuyor desem yalan mı olur? Oynamıyor desem yalan mı olur ama değişik ya. Adamın sadece askerleri var. Full artı full askerler gayet güzel. Savunmalar, bir tane top var, o da full arkadaşlar. Duvarlar vesaire gayet iyi konumda. Hero'lar gayet iyi konumda. Yani tam bir klan savaşlık bu köy. Ha, sürekli 3 yıldız veririz, o ayrı bir şey ama diğer şekilde 10 numara bir köy. Ben beğendim ya. Klanında böyle bir köy bulunmasını isterdim yani, dikkat çekerdi en azından. Beğendim. <laughs> Yeni favori köyüm arkadaşlar. Ama gerçekten nasıl yaptı bunu ya? Çok merak ediyorum. İnanılmaz bir yemek var. İnanılmaz bir engel küreği desteği var burada. Onu söyleyeyim. Hemen sosyal diyelim kankalarım ve yeni köyümüze geçelim. Win. Win win. Hemen bir win kardeşimize bakalım. Kazan kardeş. Ya mesela şöyle bir şey söyleyeceğim gençler. Bakın burada da inanılmaz bir emek var. Bakın buram buram emek kokuyor. Ama inanılmaz gözü yoruyor ya. Gerçekten inanılmaz gözü yoruyor. Ha bak, buna saldıracak olan arkadaşa Allah kolaylık versin. Açık konuşayım, Allah kolaylık versin. Yani askerleri takip edemez ha. Harbiden diyorum, askerleri takip edemez. Yani inanılmaz bir karışıklık var içeride. Bir kaos ortamı var. Ormana dönmüş ya, bildiğin böyle ormana dönmüş içerisi. Her türlü her şey var. Şans ağacından Noel'ine kadar, mezar taşlarından boş lahitler, yıl dönüm pastaları vesaire dönüp. Sayarken yoruldum sayarken, yani adam nasıl yapmış bir de bunu. Helal olsun lan vallahi. Win nerelisin acaba merak ettim. Adam bildiğin emek vermiş ama daha köy fullenme aşamasında, yavaş yavaş fullüyor. Ya şimdi mesela ben bu köyü, bu tarz köyleri çok gözü yorucu olduğunu düşündüğüm için favorilerimin arasına koyamayacağım ama buram buram emek kokuyor, ona kesinlikle lafım yok. <laughs> Bir önceki köy yine hala favori köyüm diyebilirim. Tabi sizler de en beğendiğinizi yorumlar kısmına yazıyorsunuz gençler. Bakın aşağıda yorum var. Ha, aşağı inmişken de size zahmet bir like butonuna basın, tamam mı? Bakın 5000 like bekliyorum. Bir de abone olmadan hala buraya kadar izleyenler var. Çıkışta kaçmayın sizi yakala. Tamam, sakinim, sakinim, relax. Abone, ha, pardon, sosyal, Allah söyletti bak. Sosyal bölümüne giriyorsun, bir köy bina. Bugün ne kadar köy binası 14 çıktı. Bu arada arkadaşlar tamamen ilk defa sizlerle birlikte bakıyorum bu köylere. Ama bu kadar köy binası 14 olacağını hiç tahmin etmiyordum. Genelde bu işi yapanlar köy binası 11'ler oluyor. Köy binası 10'lar oluyor. Köy binası 9'lar oluyor. Onlar için biraz daha basit oluyor. Köy binası 14'ler için biraz daha zor. Ama kardeş, Bir şey söyleyeceğim. Bu köyün ortası niye böyle? Orman harbiden bak. Orman aynı bu şekilde arkadaşlar. Ormana dönmüş köy ya. Yani bir şey söyleyeyim mi? O Clash of Clans animasyonları var arkadaşlar. Bir ara böyle bir seri çekebilirim. Animasyonları izliyoruz. Basit lan, güzel. O animasyonlardaki köylerin ortasında ağaç mağaç oluyordu. Aynı ondan iki gibi ya. Ben beğendim. Gerçekten çok beğendim. Sanırsam yeni favori köyüm bu olabilir arkadaşlar. Yani nasıl yaptı bu köyü? Adam sadece ortayı mı boş bıraktı? Sağa solu engel mi kaldırdı? Gerçi mantıken şöyle oluyor arkadaşlar. Ortayı sürekli boş bırakırsanız engellerin çıkabileceği alanlarda ağaç çıkabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim. Adam buraya 4x4'e bir alan bırakırsa, pardon 3x3'e bir alan bırakırsa çok rahat bir şekilde oradan ağaç yeşerebiliyor. Onu da söyleyeyim. Ama güzel bir köy. Ben beğendim. Hoş. Fark ettiniz mi? Bu işi yapan Çançinçonlar harbiden hakkını vererek yapıyor. Yani Çinli kardeşlerimiz ya da Koreli mi nereliyse artık onu. Aha bir tane daha çıktı. Abicim bu ne? Bu Japonca herhalde. Bak bu birazcık daha Japonca'ya sanki benziyor. Bir evet diyelim, Korece de olabilir, çok bilmiyorum. Bunun olayı arkadaşlar ortası yine tabi sol sağ kısımları var. Böyle birazcık daha göze hitap edecek şekilde sıra sıra dikmeye çalışmış ama şu sol taraf olmamış gibi bek kankam. Ortası çok güzel bakın. Ha, Çinli bir kardeşmiş, tamam, bayraktan anladık. Bu Çinceymiş, o zaman diğeri Korece olabilir arkadaşlar. Şimdi kankam köy güzel. Eyvallah, çok hoş. Beğendim ama favorilerinin arasına girer misin? Bilmiyorum. Girmeyebilirsin kanka. Ama hoş yani, gerçekten emek vermişsin. Noel ağaçları, şans ağaçları vesaire duruyor. Köyle de ilgileniyorsun yani. Buradaki petler olsun, hayvanlar vesaire olsun, duvarların olsun, savunmalarının yükseltmen olsun. Hala aktif bir şekilde bu oyunu oynuyorsun. Gerçekten helal olsun. Birçok kişi bu şekilde köyünü hani zirveye çıkartır, bırakıyorlar oyunu arkadaşlar. Ben hoş sevmiyorum yani, o kadar emek veriyorsun, bırakmak da olmaz. Arada bir girip yükseltmeler vesaire yapabilirsin bence. Kendi nacizane fikrimi söylüyorum. Öyle zirveye çıkarıp da bırakmak olmaz. Hoş bir köy. Tamam, bir sonraki köyümüze geçebiliriz. 9. köyümüz. Ne kadar Çinli, ne kadar Japon varsa bu işi yapıyor. Allah'ım bir tane daha çıktı. Bu ne? Lan! Lan adam akıllı okuyabileceğim isimli köy yok. Bak bunun ortası efsane. Bunun ortası mükemmel. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. İnanılmaz beğendim. Yani bakın detaylara bak. Şu sol taraflara parlayan alev, parlak fener. Pardon, parlayan alev. Yani şu köşelere parlak feneri bırakmış. Ortaya da ağaçları, çam ağaçlarını bırakmış arkadaşlar. Yani inanılmaz güzel, inanılmaz detaylı. Hoşuma gitti bak bu hoşuma gitti. Yani favori arasına girer mi? Yani yarışır. Yarışır gençler, yarışır, öyle söyleyeyim gençler. Bir de 10. köyümüze bakalım. Bir de 10. köyümüze bakalım. 10. köy bakalım nasıl olacak. Yine bir çan çin çon çin çan çin kan. Japonca öğreneceğiz. Çince öğreneceğiz en sonunda.
Ha bak mesela köy binası 10. Ya finalde güzel kapatsaydık be. Sıradanlaştı artık bence bu tarz köyler ya. Ne diyorsunuz gençler? Çok böyle detaylı girmeye gerek yok. Ağaçları koymuş. Yani onun üzerine bir duvar şerit çekmiş. Ona göre askerlerin savunmalarını vesaire koymuş. Yani yine emek var. Kesinlikle buram buram emek kokuyor ama bir önceki köylerimiz, yani bir incelediğimiz önceki köyler kadar bir emek yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Helal olsun yani incelediğimiz her bir köy, her bir hesap birbirinden güzeldi arkadaşlar. Yorumlara en beğendiğinizi yazıyorsunuz. Bakın aşağıda yorumlar var. İniyorken tamam, şaka şaka şaka, abartmayın. Bakalım en beğenilen köyümüz hangisi olacak arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.